Demek ki neymiş? Sami'den kaçış yokmuş. Öyle değil mi Maraşlı?
La boş yapma, vuracaksan vur hadi.
Hiç mi korkmuyorsun?
Korkuyormuş gibi görünüyorum.
Korkacaksın aslanım. Sami abinden korkacaksın.
Ne yapacaksan yap, uzatma hadi.
Bulun getirin lan şu kızı.
Sakın.
Sıkarım.
Mahur. Dayan Mahur.
Ambulansa haber verin.
Verdik efendim.
Her yeri arayın. Çevreye de bakın. Çok fazla ceset var burada. Ne oluyor Hilal?
Bilmiyorum. Ama hiç hoşuma gitmedi bu manzara.
Benim de.
Hilal Hanım, buraya bir baksanız iyi olacak.
Maraşlı mı?
Mahur da olabilir. Çevredeki hastaneleri arayalım. Durum netleşene kadar plana sadık kalıyoruz.
Doğru.
Acil ameliyathaneyi hazırlasınlar. Ne kadar oldu?
Yarım saat. Bir, bir kırk beş dakika belki, bilmiyorum. Tam, tam bilmiyorum.
Nesi oluyorsunuz?
Korumasıyım. İyileşecek değil mi doktor bey?
Bilmiyorum, çok kan kaybetmiş.
Mahur. Mahur.